Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle son zamanların trend tatlısı, serinletici, ferahlatıcı, tam da yazın sıcak günlerine uygun harika bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Hem yapımı oldukça kolay hem de serinletici, ferahlatıcı çok güzel bir tatlı. Evet, bu limonlu tatlım için şöyle 3 adet büyük boy limon kullanacağım. Vereceğim ölçülerim 3 adet limon için. İlk olarak bu limonlarımızı limon çanağı olarak kullanacağız arkadaşlar. Güzelce yıkamış olduğum 3 adet limonumu ilk olarak şöyle uzunlamasına ortadan ikiye böleceğim. Evet, bu şekilde bütün limonlarımı ortadan ikiye bölerek içlerini boşaltacağız arkadaşlar. Limon çanağı hazırlayacağız. Tatlılarımızı bu çanağımızın içine koyacağız. Evet, şöyle ortadan bölmüş olduğum limonlarımı şöyle bir kaşık yardımı ile veya herhangi bir bıçakla nasıl kolayınıza gelirse çıkartabilirsiniz. Evet, bu şekilde çıkartacağız. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Ve çıkarmış olduğumuz limonlarımızı süzgece alacağız arkadaşlar süzmek için. Şu şekilde çanaklarımızı hazırlayacağız. Görebiliyorsunuz. Çok da zor değil. Zaten hemen çıkıyor. Bunları daha kolay sıkabilmek için parçalayacağım. Yani bıçakla şöyle doğrayarak süzgecime alacağım ve bir kaşık veya spatula yardımıyla güzelce suyunu süzeceğim. Bu şekilde süzgecime alacağım. Altında da kasem var. Aynı şekilde bütün limonlarımı hepsini çıkartacağım. Suyu şöyle kaseme gelsin. Kasenin üzerinde çıkartacağım. Evet, bir tane daha çıkartayım. Limonlarımızın hepsinin suyunu kullanmayacağız tatlımızda. Yani hepsini kullanırsak çok aşırı ekşi olur. Yarım çay bardağı limon suyu kullanacağız. Çok ekşi sevenler biraz daha fazla kullanabilirler. Geri kalan limon suyumuzu da limonata olarak değerlendirebiliriz. Bu şekilde bütün çanaklarımı hepsini hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, limon çanaklarımızı hazırladık. 3 adet büyük limondan 6 adet çanağımız var. Şimdi tatlımızın iç harcını hazırlayacağız. Kremamızı hazırlayacağız. Şöyle küçük uygun bir tencereme 1 adet 200 gramlık sıvı kremayı ilave ediyorum. Evet, kremamı tencereme aldım. Üzerine şöyle bir su bardağından klasik 200 mililitrelik bardakla bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi ilave ediyorum. Çok şekerli sevmeyenler şeker miktarını azaltabilirler.
Ve yarım limonun da rendesini, limon kabuğu rendesi, yarım limon yeterli oluyor arkadaşlar. Onu da içine ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağıma alacağım. Ve bir miktar pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karışımımızı ocağıma aldım. Şu kenarlardan hafif fokurdayana kadar biraz pişireceğiz. Çok fazla kaynatmayacağız. Evet, görebiliyorsunuz, kenarlardan fokurdamaya başladı. Şöyle karıştırıp çok az ocakta tutuyoruz arkadaşlar. Çok fazla değil. Evet, görebiliyorsunuz, kenardan fokurduyor artık. Evet, şimdi ocağımı kapatacağım. Ve içerisine şöyle yarım çay bardağı limon suyu ilave ediyorum. Limonlarımızın suyunun hepsini ilave etmedik arkadaşlar. Sadece yarım çay bardağı kadarını kullandık. Geri kalanları ziyan etmiyoruz. Limonata olarak tüketeceğiz. Ve şöyle bir pakette toz vanilyam var. Onu da ilave ediyorum. Ve güzelce karıştıracağım. Vanilyam eriyene kadar. Evet, şimdi bu karışımı kremamın ilk sıcağı çıkana kadar bir 2-3 dakika kadar bekledikten sonra limon çanaklarımıza koyacağız. Evet arkadaşlar, ilk sıcağı çıkmış olan karışımımızı, kremamızı şimdi limon çanaklarıma koyacağım. Şu şekilde limon çanaklarımızı dolduruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, ölçümüz tam 3 adet büyük boy limona denk geldi. Bütün kremamı limon çanaklarıma koydum arkadaşlar. Şimdi oda ısısına gelene kadar dışarıda bekleteceğim. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabında kıvam alana kadar birkaç saat soğutacağız. Evet arkadaşlar, limonlu tatlımız buzdolabında 2 saat kadar dinlendi. Kıvam aldı ve şimdi sizlerle doku testi yapacağız. Evet, çok güzel, gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuz kıvamını. Ne kadar da güzel. Gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Tam serinletici, yaz aylarına uygun harika bir tatlı. Kesinlikle ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak muhteşem bir tatlı. Hem de çok kısa sürede hazırlanabiliyor. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun arkadaşlar.
Videomu izleyen, beğeni atan ve yorum yazan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.